İsmin neydi amca?
Hüseyin.
Hüseyin amca.
Ümmetoğlu.
Ümmetoğlu Hüseyin.
Ha.
Ha, söyle, dinliyorum şimdi seni.
Ben 6 sene gençler başkanı.
Gençlik yıllarında.
Ha, 6 sene muhtar havası gördüm. 6 sene de camide de başkanlık yaptım bu köye. Bıçağın hem ön kesen adı. Şimdi gel bıçağın önü de kesmiyor, adı da kesmiyor.
Yaş kaç amca?
Yaş mı? 80.
Maşallah dinç görünüyor.
Evet, Şeye gidiyor, kızın evine gidiyor.
Nereye gidiyorsunuz siz hanımla böyle? Ha, kızın yine kahvaltı mı yapacaksınız?
Ya.
Öyle ziyarete.
Aha.
Tamam. Hadi.
Erdoğan mı? Erdoğan Dincer.
Evet.
Ha, o damat oluyor benim.
Ha, tamam amca. Tamam.
Zaten Kadir Güncan vardı, o Demirci'de aşçı Kadir Güncan o zamanlar.
Evet.
Köfte satıyordu. O şimdi orada gelende o çınağı vardı.
Evet.
Çınar'da. O zaman şeydi, şimdi Salih'e gitti.
Evet.
Salih'te dört tane ev var.
He.
O oğlan uzman çavuş.
Tamam.
Ha, şimdi onlar eskiden kalmadı gel buradan bir şey.
Eski insana daha sağlamdı, değil mi?
Tabii ya bu.
Hep sabah kahvaltıda pekmez yemişsiniz, tarhana çorbası içmişsinizdir.
<laughs>
Şimdi öyle bir şey yok gari.
Yok yani abi.
Şimdi insanlar kahvaltı yapmadan çıkıyorlar evden.
He?
Kahvaltı yapmadan çıkıyorlar insanlar evden.
Ha, şimdi o zor.
Evet.
Önceden kahvaltını yaptıysan gidiyordun oraya.
Bak 80 yaşındasın maşallah, yine dinçsin. Allah'ım sağlıklı ömürler versin amca sana. Hadi.
İnsanlar sonra belli oluyor. Şimdi yani ana önceden köpeklere çañ takıldattıyordun.
Evet.
Şimdi adam babasını saymıyor.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun valla. İyi bakalım.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Doğru söylüyorsun. Muhtar, bunları yeni mi aldınız? Ha, süper. Kim verdi bunları? Nereden geldi?
Yok, bunu
Ha, parayla aldınız. Güzel.
Büyük gelmedi. Şunu al. Şunu bak, kendini bırak. İşte elimde.
Köpek senin mi?
Evet.
Cinsi ne onun?
Bilmiyoruz ki.
<laughs>
Bunlar ne bedel? Gülüm bakacağız ya. Hep beni takip
He. Sen hep tarlaya da gelir mi? Bağ bahçeye gelir mi seninle?
Gelir, motora bile bir traktör bile biniyor.
Öyle mi? He. Maşallah evcil köpeğe benziyor.